Ah bizim masum çocukluğumuz. Bugün yolda yürürken parkta oynayan çocukları gördüm. Gözümün önüne kaybolan yıllar ve çocukluğum geldi. Ne yüzümde masumiyet, ne hayatımız, ne de hayatımızdaki tatlı günler kalmış. Ah bizim masum çocukluğumuz. Bir oyuncak araba için ağladığım yıllarım geldi. Çamurdan araba yapıp oynadığım yıllarım geldi. Tahtadan kılıç yapıp oynadığım günlerim geldi. Bir de, bir de gözümün önüne o güzel yüzün geldi, gülüm. Ah bizim masum çocukluğumuz. Annemin ekmek parası için üstümüzden kilitlediği ve halı dokumaya gittiği yıllar geldi aklıma. Ve o zamanki kendi kendimize bulduğumuz oyunlar. Ne o oyunlar kaldı, ne de oynanacak bir ablam, kardeşim kaldı. Ah bizim masum çocukluğumuz. Bodur gülüm deyip eğlendiğim günler vardı. Ufacık boyunla bana bakıp gülüşün ve bana sus ufaklık sus, devede de boy var deyip gülüşün. Ne bodur gülüm kaldı, ne de sarılacağım bacım, ne de gülen bir ablam. Ah bizim masum çocukluğumuz. Bembeyaz bir sayfa gibiydik önceden. Toz pembe bir hayat, gülücüklerle bezeli. Ben dünya yakışıklısı, sen ise dünya güzeli. Ne bende yakışıklılık kaldı, ne de yanımda senin gibi bir dünya güzeli. Ah bizim masum çocukluğumuz. Hep keşke çocuk kalsaydık, tertemiz. Kirli bir dünya ile hiç tanışmasaydık keşke. Hiç büyümeseydik ve hiç ayrılmasaydık. Şimdi anlıyorum, gülüm, şimdi anlıyorum. Hayatımız ve çocukluğumuz keşkelerin ardında saklı kalmış. Ah bizim masum çocukluğumuz. Sapsarıydı saçlarımız. Gören inanmaz, inan gülüm. Bilmiyorum da kimse anam gibi yanmaz. Çocukluk resimlerine kimse onun gibi bakmaz. Anneler günü ki anamın, anamın gözü senden başkasını aramaz. Ne benim bodur gülüm, ne de çocukluğumuz geri gelmez.